Mermili.
Hmm.
Tamam, onunla ta beş yüz metre uzaktaki adama headshot atabiliyorsun ama. O, onun olayı o. Onunla pusuculuk yap.
Neyse silah çaldık ya öyle düşünüyorum.
Yani. <laughs> Adamlar böyle yanıcı kutunun etrafında pusmuştu böyle.
Çok komikti ya. Orada şey oldu ya. Sen sıktın. Buradalar buradalar dedim. Ben nişan aldım o şeyde. İki tahtanın arasında ufak bir boşluk vardı. Oradan <laughs> sıkınca bunlar panik oldu. Sen bir anda ateşe attığında boku yediler orada. <laughs> Öyle zıplamaya çalışıyor zıplayamadı. Öndeki şey de patladı bir anda.
<laughs> Hayır, ben gittim de biri ölmemişti hala. Acı çekiyordu böyle. <laughs> Aşırıydı o.
Of.
Evet. Şimdi yeni Hunter. Sen gel bakayım.
Hmm. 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 Yanıcı cephane açıldı bende.
Eh, yani cephane güzeldi.
Bir de Bornheim No üçüncü kısım diye bir silah aldım.
Eh,
E, o da e. <laughs> Evet.
büyük kısmı iyi. Büyük kısmı
E, benim bu arada şeyim kalmadı. Avcı yerim kalmadı.
ne? Ee,
En düşük seviyeli de böyle görünüşü olan ama bunu harcamayak diyorum.
harca harca. Ama yedi seviye atlamışsın. Bak, seviye atlama yerine gel.
Hı hı.
Ee, ona şey var. Sen iğne mi daha çok basıyorsun, medkit mi basıyorsun?
İlk önce genelde acil değilse medkit ama acilse genelde yine basıyorum.
Geldim.
O zaman sen şey al. Bak. Ee, hmm, ruh çağıranı al. Ruh çağıran.
Uçaran.
Hepiniz ruh çağıranı alın. Bak sen de puanın varsa
Efsunlu, dayanıklı, sapasağlam.
Ruh çağıran hangisi abi?
ruh çağıranı alın abiciğim. Şey, yeteneklerde ismi ruh çağıran şey.
Dur yazabiliyoruz ya yazabiliyoruz.
Uzaktan birbirimizi aynen.
Heh.
Uzaktan birbirimizi kaldırabilmemizi sağlıyor.
Ben yapamıyorum onu, alamıyorum abi.
Tamam ben ruh çağıranı aldım da benim iki puanım daha var.
Ee,
Mesela şey alayım mı adrenalini?
Adrenalin iyidir. Al, al bakalım.
Bir de neyi alayım? Bir şey daha alayım.
<laughs> Bir de ne alayım? Daha bir şey alma. Diğerlerine biriktir. Tamam. Hadi gidiyoruz.
Bakayım Çağatay. Oğlum sen yirmi üç seviyesin lan. Alabilmen lazım aslında.
Ya şey ya bir, birkaç tane almış da sen alabilmen lazım aslında.
yirmi dokuz diyor kanka.
Harbiden.
Ruh çağıran yirmi dokuz seviye diyor.
Ha.
Ha seviyen yetmiyor.
Aynen.
Hazır bas, hazır bas.
Tamam ben...
Oh shit, gece mepe. İyi da iyi, o da iyi. Zaten tek boss. Hadi bak.
Aa burada yaratık var.
Yaratığı boş ver. What the fuck?
Önde yanıcı var.
Ee,
Ananın.
Ah kardeşim ah.
Siz onu öldürün. Ben bunları... Allah'ım.
Anan.
Aha.
Ananı ananı.
Tamam tamam aldım.
<laughs>
Bir tek headshot'ım eksik. Hadi oyun. Headshot'ta çak da bir tane.
Bekle bir hil basayım dur.
Koyayım. Nasıl gülüyor?
Ya
Ölümümüze gülüyor bu.
atlar fırladı, şeyler çıktı.
Dur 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 koşma. Bu sefer de tutmazsa oyun bozuk. Lan oyun. Ya ben amına koyayım. Bana ne? Allah'ım ya Rabbim.
Sen oh
<laughs> Devam et, devam et.
bak bu da
Konuşma, devam et. Konuşma, devam et.
abi çok iyiyiz ya.
Ya grafik düşük de ya bende. Bayağı düşük de.
Ay ay önünü göremiyorsun değil mi?
Şeyi göremedim ama. Ölü müydü amına koyayım?
Öldü mü lan o?
O ses ne lan? La burada, boss burada amına koyayım, ne oluyor?
<laughs>
Buradaymış ya. Şimdi şöyle hızlı öldürürsek alıp kaçabiliriz.
Hızlı öldürelim. Hemen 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 bulalım kaçalım.
Tamam, bıçak bul. Yakın silah bulun.
Arıyorum.
Hızlı.
Ananı
Bulalım abi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsunuz ya?
korktum korktum. Yüzü şey ya.
Ne yapıyorsun? Bana sapladı bıçağı amına koyayım. Ben hafif hafif giriyorum boss'a.
Koşturuyorum. İyi de senin elinde bir şey yok.
Ben şey, balta var benim elimde. Siz arayın ama. Arada E basıp şeye bak arayın. Kırmızı mı falan mı diye bakın.
Yok sıkıntı yok.
Diyorum da bulamadım.
Gülle var ya.
Vallahi arayın silah. Burada var bir tane. Buraya, buraya.
Geliyorum.
Kürek var tamam burada.
Kürek de oluyor bu arada.
Tamam tamam aldım.
Ha buldum ben de. Ben de buldum. Tamam hadi.
Ee, buldunuz mu ikiniz de?
Ha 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 bulduk.
Hı hı.
Nereden giriş?
Gel, gel içeri. Şuradan açacağım ben. Gel. Hızlı gir. Hızlı gir.
Selamünaleyküm.
Hızlı gir. Tamam. Çıkış yok oğlum. Haberiniz olsun.
Ay.
Bunu direkt öldüreceğiz. Ben de silah buldum.
Ne yapıyorsun lan?
Hadi.
Yanlışlıkla bir şey yaptım ha.
Çatay.
Vurun. Vurun oğlum. Oğlum bana bana vurdun. Bana vurdun.
Adam sarda karda çok zarar.
Yaratık nerede yaratık?
Eyle. Aha yakında biri var. Yakında biri var.
Öldürmüyor muyuz yaratığı?
Ee, öldürürüz de dikkat edin.
Nerede bu? Nereye kaçtı?
Silah. Yaratığı siz öldürün, ben duvarı koruyorum.
Geldi.
Şu taraftalar.
Amına.
Bu odaya girme, bu odaya girme.
Ben yere düştüm. Yere düştüm.
Ölüyor ama. Ben de düştüm abi.
Öldü mü? Öldü.
Girme, girme, bu odaya girme. Bu odaya girme, şuradalar ama.
O öleceğim ama.
Vur, yaratığa vurun.
Ananı avradını yaratık gibi.
Dur cam bastım geldim.
Tamam.
Öldü mü?
Dikkat edin, şuradan görüyorlar. Dikkat et oğlum evladım, şurada amına koyayım. Allah'ım duymuyor çocuk.
Tamam kardeşim. Aa.
Yanıyorsun, dur dur yardıma dur. Dikkat edin.
Yakayım orayı bir daha.
Yok.
Arkamızda var bu arada.
Olabilirler. Üst kata dikkat et.
Kaç tane kapı var burada?
Çok.
Aa buranın önü açık. Bir yer patlıyor. Çağatay bayıldı.
Ben alıyorum Çağatay'ı.
Çok koyacağım ya.
Ya oğlum içeri girmişler zaten.
Nereden sıkıyor ama?
Neyse geçmiş olsun. En azından boss'u öldürdük. Aşağıda aşağıda.
Ne aşağıda değil ki.
Ha, yukarıdan girdi. Adamlar çok güzel oynadı. Aşağıdan biri girdi, yukarıdan biri girdi. Biz de
<laughs>
<laughs> bak şura diyorum, şura şura bak şurada görüyorlar diyorum. Adam izliyor böyle, orayı izliyor.
Şey ha sürelinin hafif versiyonu açılmış.
İşte onu şey hafif ulan M M R'ım düştü ama neyse daha iyi.
<laughs>
Ee,
Ha, ha.
e, mesela bir barın eksildi önemsiz bir anda, onu basıyorsun o sayede.
Ya gerek yok o zaman.
Ya hayır şöyle sürekli.
Diğerlerini aldım zaten o yüzden diyorum.
Neyse whatever. Hadi bir el daha girelim de sonra
<laughs> Dörtten üçe düştü ya bir bozuldu ya. Unutma kardeşim. Seni dörde çıkartan da bizdik.
<laughs> Siktir git. Zamanında beşti bu arkadaş. Da işte dört, üç diye tık tık. Yani bu, bu- bunu şu anda durduramazsınız yani. Ben de durduramadım.
İşte bu yüzden takım liderinin suçu diyorum ya.
<laughs> Yes. Oğlum bomba atıyor. Bombadan kaçmıyorsunuz. Biri bombaya öldü. İçeri giriyor. Takım lideri.
Ben bombanın nerede olduğunu anlamadım ki abi. Lak diye üstüme geldi.
Bak şimdi. Bomba geldi diye ben bağırdım bak, tamam mı?
He.
Bomba geldi dedim.
Ha.
Sonra lak diye patladım ben de.
Sonra <laughs> patladı, Çağatay öldü. Sonra ben dedim ki tamam önüme bakıyorum dedim. Önüme baktığım sırada bir anda benim takım lideri <laughs> öldü. Sonra ben götten bir kurşun yedim. Göte bakıyorken de yanımdan yedim kurşunu bu sefer. Gidek. Nerede ki? Ha şu önümüzdeki mi diyor?
Hı hı. Bırak. La ciddi misin amına koyayım?
Yine mi yanımızda?
Allah Allah.
Bu seferkini alalım kardeşim yani.
Ya yeter oyun. Döveceğim ha.
Oyun bize çalışıyor kardeşim. Bu seferkini alın diyor.
O zaman dur gel gel. Şuradan gidelim gel.
Burada balta var ama. Kürek mi o?
Ya al al yakıncı silahlarını al.
Değilmiş. Yanlış görmüş. Aa yanan.
Yaktı a- gar beni. Hızlıca silah bulun. Ben de o ara hızlıca silah arıyorum.
Arıyorum.
Oğlum hemen de arkasında da çıkış var. Vay maşallah. Oyun oyun yani istedi bunu.
İşte bir de bulabilsem.
Yukarı katlara bakın, alt katlara bakın. Bakın. Bulamazsanız deyin.
Silah sesi geldi.
Aha, yapacak bir şey yok. Bulamadınız mı?
Arıyorum da yok ya.
Yo.
O zaman gel benimle. Gel gel gel.
Ama az kalsın kargaları uyandırıyordum.
Gel abim.
Geliyorum abi. Silahla mı dalacağız?
Hayır. Bir saniye. Buradan bir hızlıca bakıyorum. Yok mu kimse? Aha var burada bir tane. Şunu biriniz alın. Aldınız mı onu biriniz?
Aldım abi.
Başka şurada var mı? Heh. Vallahi yok da. Üst katta da yok ama.
Tamam hadi girelim.
O zaman giriyoruz. Böyle giriyoruz. Ben önden gireceğim. Siz arkamdan geleceğiniz direkt. Ve dışarı çıkmak yok. Çok zor durumda kalırsanız.
Yine mi örümcek? Bu ne yanımızdaki?
Evet evet. Çok zor durumda kalırsanız dışarı çıkabilirsiniz.
Tabancayla vuruyor.
Tabanca değil. Hayır.
Dürbünlüyle mi?
Mele. Hayır hayır. Şeyle.
Bıçakla.
Bıçak. Aha.
Nereye gitti lan?
Nerede?
Yukarı çıktı.
Neyse siz vurun. Ben silah arayayım o ara.
Kardeş benim de yok ki.
Desen
Aa geliyor.
Ay ananın baba.
var var. La oğlum bir tane silah yok mu cidden? Siktir git oyun.
Vurdum kaçtım. Vurdum kaçtım. Ay baban gemi.
Vurdu. <laughs> İkimize de vurdu bir daha.
Buradan vuramıyor mu lan?
Lan çık.
<laughs> Baba gibi diyor.
Aa üstümde miydi lan o?
Üste üste üste.
Hı.
Şurada. Boss'u kaybedince E ile bulabiliyorsun. E'ye bas bulabiliyorsun.
Ha.
Kardeşim
İn de aşağı.
fake attı bana. <laughs> Hepimize fake attı. Birbirinize vurabiliyor musunuz? Dikkat edin.
Vurdum. Ah. Aa.
Ölmeyin de.
Vurdum iki tane tane.
Zehirlendim ben. Ben bir heal basmam lazım.
Ne sorun yok. Hala
Nereye kaçıyor? Amına. Vurdum. Nereye gitti bu?
bir tane bile silah koy. Burada burada.
Aa burada. Sağdan geliyor. Soldan geliyor. Lan bir yerinde dur ama.
Ne sağdan geliyor, soldan geliyor.
Ha.
Yok geldi.
Amına.
Tamam silah sık, silah sık artık. Canı azaldı. Gelen de yok.
Ben bir heal basacağım dur.
Az kaldı canı. Silah sıkabilirsiniz.
Nerede olduğunu bulsam.
Bir tane hit yemesi lazım lan. Nerede ama? Ha şurada. La oğlum taşak mı geçiyorum ben de? Tamam öldü. Şimdi hazırlan.
Al abi.
Brocum, yeni bir şey öğretiyorum. Gel benimle. Gel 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 gel. İkiniz de, ikiniz de, ikiniz de. Şuradaki bak ne var? Tuzak. Kullanmayacağımız, girmeyeceğimiz yerlere tuzak kur. Birincisi.
Tamam.
Tamam bu tarafa da koyuyorum.
İkincisi ben koydum buraya, tamam.
Ar bak buraya koydum. Arkadan çıkış yapmıyoruz abi, bilgin olsun.
Tamam tamam, şunu alın biriniz. Şunu alın. Al onu.
Nereye koyayım?
Yukarı götür. Aşağıda herhangi bir kapıyı kullanmıyoruz. Okey.
Tamam yukarıdaki çıkışı da kullanmayın.
Aşağı inmeyin bile siz. Okey.
Yukarıdaki kapıyı kapasana ya.
Hangisini bu?
Dikkat et dikkat et.
Bu sorun yok, sorun yok.
Şey sesi geliyor.
Yakınımızda da varlar. Tamam.
Güzel. Üst katı kullanıyoruz mu? Üst katta merdiven var.
Camlara dikkat. Bak. Hayır hayır. Cam ya kullanabilirsin. Camlara dikkat edin sadece.
Sessiz olsanıza. Geldiler geldiler.
Nereden kanka?
Soldalar bak. Devamlı bir şeye çarpıyor bu mallar. Üst kata çıkıyorlar. Çatay önüne bak. Önüne bak. Tam bu tarafa bak önüne.
Alt kat güvenli bende. Camlara dikkat.
Çatay senin elindeki pompalı değil mi lan?
Yo.
Ha tamam. Bu tarafa geliyor. Sıktım bir. Sıktım bir. Ama
Aldım. Aldım amına koyayım.
güzel güzel bekle bekle. O var daha var. Öbür tarafa bak.
Sorun yok. Dur yaklaşma.
Öbür tarafa bak.
Yaklaşma.
Ya öbür taraftan girdi.
Vurdum.
Vurdum bir tane ben de.
Çık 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 çık. Gel böyle gel böyle.
Dikkat et.
Aşağı mı atladı?
Atladı biri.
Yok atlamadı.
Biri devam ediyor. Biri devam ediyor. Biri devam. Yok.
Öldürdüm öldürdüm. Gitti gitti gitti. İçeri girdim. İçeri girdim.
Aldım birini. Çık geri, çık geri.
Tamam.
Amına koyayım.
Ananı.
Geri değil çık kapı.
Üç kişi öldü zaten.
Ya devam var. Bir takım daha var burada.
Tamam tamam.
Devam.
Dikkatli. Alttaki tuzaklara baktın mı?
Hayır. Devam et, devam et, devam et.
Giren yok tamam.
Buradaki ölü mü hala?
Öyle öyle.
Buradaki ölü değil.
Nasıl öyle değil?
Ölü değil. Kalkmış o.
Kalkmış mı? Tamam o zaman şuraya bakalım. Şu tuzağı yenilek mi?
Buradaki de ölü değil. Buradaki de ölü değil. La oğlum. Nereye kaçtı bu amına koyayım?
Tamam boş ver boş ver gel. Zaman oyuna çıkalım. Gir içeri gir içeri.
Hop kapıya sıkıyor, kapıya sıkıyor, kapıya sıkıyor.
Alın abi onu.
Reload at, reload at.
Ben alıyorum birini.
Al Doğukan sen de.
Yo yo, al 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 sen al.
Ee, sen al gıvak gıvak.
Al, ben şu an ona bakmıyorum.
Şu anda yakında değil. Yakında değiller. Baya uzaktalar.
Tamam gidelim. Şu tuzağa dikkat edelim. Kapalı mı?
Hayır hayır dur gel. Ben de gel.
Geliyorum.
Şunu al biri. Şimdi şunları kapat. Kapa bunu. Oğlum kafa kızı neyse. Koş benimle. Gıvak beş saniyeni koru. Ben dediğimde bakmaya başla.
Okey abi.
Ee, şimdi şuraya doğru bakmaya başla.
Kimse yok abi orada.
Kimse yok mu? O zaman arkamızdan sıkacaklar, dikkat et. Biri var kesin yani, onu biliyoruz. Allah Allah. Nerede bu mal?
Devam et. Boş ver boş ver.
Enteresan. Uzakçı sniper herhalde. Dikkat edin bak yine. Aha.
Hop dur, eğil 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 eğil. Ee, şeyden şuradan. Göreme...
Tamam devam et.
Gö-
Devam et. Devam et. Gel buraya. Headshot yememeye çalış. Tamam.
Tamam tamam ben nişan al.
Bu kadar.
Hop biri geldi galiba. Şurada. Şurada.
Bak köpek o köpek ama.
Ha tamam pardon.
Hadi hadi yarram. Hadi tuttum biz.
<laughs>
Ah, hayat çok kolay biliyor musun?
Allah oyun kolaydı kardeşim.